Yapmış olduğumuz toplantılar ve antrenmanlar bu akşam da akşam antrenmanımız devam edecek. Sonuçta ilk maçta e, üç iki kaybederek e, ülkemize geri geldik. Yarın muhteşem taraftarımızın önünde e, yarı finale çıkmak için e, rakibimize de e, gerçekten orada oynadığımız maçta baktığınız zaman yapmış olduğumuz analizler doğrultusunda da iyi bir takımları var. Oyun içerisinde oyunun kaderini değiştirecek, oyunu etki edecek oyuncuları var. E, bunları biliyorduk ama o maçta daha net ortaya çıktı. Tabii ki e, Olympiakos takımı da iyi bir takım, e, köklü bir kulüp. E, biz de iyi bir takımız, kaliteli oyuncularımız var. E, üç ikinin rövanşında yarın e, bizim e, yarı finale e, adımımızı atabilmemiz için e, taraftarlarımızın bize vereceği müthiş destekle, enerjiyle bunu pozitife çevirip pozitif futbolumuzla, güçlü oyunumuzla yarın e, rakibimizi burada yenip e, maçı kazanarak yarı finale adımımızı atmak istiyoruz. Şimdi yarınki taraftarlarımızdan maç başından sonuna kadar e, bizi destekle, destekleyeceklerine inanıyoruz. Onların vereceği destekle de biz de e, oyuncularımın yani performansının bir adım daha artabileceğini, bu yüksek özgüvenle de rakibimize karşı daha üstün oynamalıyız. E, bu oyunu da ortaya koyabilmemiz için dediğim gibi taraftarlarımıza vereceği destek çok önemli. E, o destekle de e, oyuncularım daha yüksek özgüvenle daha iyi mücadele, daha iyi futbol oynayacağımızı düşünüyorum. Olympiakos'la ilgili dediğim gibi biz Yunanistan'da da e, Tadic de aynı şeyi söyledi. Biz iyi başlamıştık. Yani biz gol atalım derken kendi yapmış olduğumuz bireysel hatalardan rakip takımında dediğim gibi kaliteli iyi oyuncuları var. E, bunları hemen çok çabuk sonuçlandırdılar ve değerlendirdiler. E, yarın inşallah böyle bireysel hataları yapmadan kendi güçlü oyunumuzda, kendi karakterimizi sahaya ve rakibe yansıtarak e, maçı bitirmek istiyoruz güzel bir şekilde. Valla geldiğimiz bu nokta itibariyle her şey ortada. Çok açık ve net. Yeterli desteği alıp almadığımı ben kamuoyunu takdirine bırakıyorum. Sonuçta ben işimi yapıyorum. Dışarısıyla çok fazla ilgilenmiyorum. İşimi yapmada devam edeceğim. Ee, bu takımın nasıl futbol oynadığını, ne kadar puanlar topladığımızı, ne kadar goller attığımız her şey ortada, açık ve net. E buna rağmen <laughs> burada oyuncularım, takımım, ben eleştiriliyorsak e, ona söyleyecek bir lafımız yok. Biz eleştiri tabii ki var, olmalıdır futbolun içinde. E, fakat biz her eleştiriye öyle oldu böyle oldu kafayı takarsak kendi işimizi yapamayız. Onlar olacak, ol, olmaya da devam edecek ama sonuçta biz onlardan etkilenmeyerek kendi duruşumuzu devam ettirip işimizi yapmalıyız. Ben şu anda da bunu yapıyorum. Çok fazla dışarıyla etkilenmiyorum.
Djiku meselesi, Djiku çok iyi durumda, sağlık durumu. Bu akşamki antrenmanda bakacağız. Ee, yarın oynayabilir. Djiku'nun oynayacağı daha belli değil. Bu akşam karar vereceğiz. Ee, <laughs> onu bir kere konuşalım. Ee, sonuçta tabii ki Djiku çok kaliteli bir oyuncu. Çok karakterli bir oyuncu. Ee, hatta bir maçta ayağının tarak kemiği kırılıyor. Hangi maç olduğunu hatırlamıyorum. Maçı o şekilde bir tür haberi yok. Yani o kadar yüksek konsantrasyonla oynayan bir oyuncu. Çok özverili bir oyuncu. Yani çok karakterli bir oyuncu gerçekten. Onun için bizim takımımızın her oyuncu, oyuncumuz bizim için değerli. Djiku da çok değerli bir oyuncumuz. Bu akşam bakacağız. Ona göre bir değerlendirme yapacağız. Elimizdeki sağlıklı oyunculardan en iyisini sezon başından bugüne kadar elimizde birçok oyuncularımız sakatlandı. Belki haftalarca, belki aylarca birçok mevkideki oyuncularım elimde olmadığı halde maçlara çıktık. Hem de öyle bir çıktık ki sadece stoper mevkinde beş stoperim var, beşi de sakattı. Orta sahada altı oyuncum var, dördü yoktu. Ve aylarca, haftalarca biz bu oyuncularımızdan yoksun bir şekilde maçlara çıktık. Ben takım ve oyuncularımı hazırlamak zorunda kaldım. Bazı oyuncuların yerlerini değiştirdik mecburiyetten. Bazı maçlarda altyapıdan on altı on yedi çocukları oynatmak mecburiyetinde kaldım. Buna rağmen, buna rağmen şu an geldiğimiz nokta itibariyle oyuncularımla beraber, hep beraber çok zor bir süreçten geçtik. Ben bu konuda oyuncularımı özverisinden dolayı hepsini tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Yarın inanıyorum ki bu akşam oyuncularım kampta hepsi beni bekliyor. Son yapacağım antrenmanda bu sezonun belki de e, sezon başı nasıl başladıysak en ideal on birle, yarınki maça da en ideal on birle başlayacağımıza ve başlayabilmeyi ümit ediyorum. Bunu söyleyebilirim size. Kaptanlarım çok üst düzey profesyonel oyuncular, karakterli oyuncular. Ben de karakterli bir insanım. Onlar da beni tanıyorlar. Her şey karşılıklı. Birbirimize olan saygımız, güvenimizle, inancımızla biz bugünlere geldik. Bundan sonra da devam edeceğiz. Demin de bahsettiğim gibi e, sezonun başında çok iyi başladık. Daha sonra yaşadığımız sakatlıklar, orta sahadaki oyuncularımızın olmaması, sekiz on tane oyuncuların sakatlanmasından dolayı o istediğimiz güçlü oyunu bir dönem yapamadık. Ara ara yaptık. Oyun içerisinde mesela ara ara yapabiliyorduk. Tam anlamıyla yapamıyorduk. Rakibe bunu gösteremiyorduk. Ama bir şekilde de maçlarımızı kazanmasını bildik. Bugünlere geldik. E dediğim gibi doğru bir tespit ama bu demek değil ki bu böyle gidecek. Yarın da bizim E, çok önemli maçımız var. Yarın da inanıyorum ki sezon başındaki sahaya çıkan ideal on birimiz gibi yakın bir kadroyla çıkmayı hedefliyoruz, planlıyoruz. İnşallah bıraktığımız yerden devam ederiz. Demin de işte iki soruya da aynı verdiğim cevaplar hemen hemen aynı. Bu kadar eksiklere rağmen biz oyun planımızdan vazgeçmedik. Pozitif futbol oynamaktan vazgeçmedik. Her zaman maçı kazanmak için şartlar ne olursa olsun, nerede olursak olalım biz her maça kazanmak için çıkıyoruz. Bu kadar eksiklere rağmen belki ön alan baskısını tam anlamıyla sezon başındaki gibi yapamadık. Ama oyun içinde bunu ara ara yapsak da oyun planımızdan, oyun felsefemizden asla vazgeçmedik. Ve bu süreçte bu kadar eksiklere rağmen sıkıntılı maçlar yaşasak da bir şekilde o evreleri atlatabildik. E şimdi Olympiakos maçında en önemli üç dört tane oyuncum oynamadı. Oynatamadık. Sakatlardı. Onları korumak zorundaydım. Çünkü doktorla yapmış olduğum toplantılarda hazır değillerdi. En fazla on beş yirmi dakika oynatabilirsin demişlerdi. Risk aldık. otuz otuz beş dakika oynatabildik. Şimdi insanlar tabii bunları bilmediği için hoca niye ondan başlamadı, niye sağlamsa, o öyle değil. Bir futbolcu sakatlığı geçti hemen oynatamazsınız. Onu oynatabilmeniz için en az en az maça göre, haftasına göre sekiz on tane antrenmana çıkmak zorunda. Dolu dolu ki maç temposunun ritmini yakalayabilmesi için. Biri iki antrenman, biri üç antrenmana çıktı. Şimdi bu oyuncuları oynatıp risk alıp kaybetmek sezon sonuna kadar da var. Ama risk almayıp biraz daha sabırlı bekleyip doğru anı bekleyip oyunu atmak var. Biz doğru anı bekleyip oyunu attığımızı düşünüyoruz. Karşılığını da aldık ama yarın bu oyuncuların çoğu sahada olacak. Şu anda şu anda yüzde doksan sekiz takımdaki bütün oyuncuların düzeldi. Bir tek Mert Hakan var. O da iki üç gün sonra normal takım antrenmanlarına başlıyor. Bu sakatlıklar konusunda biraz size şöyle bir, bir şeyler söylemek istiyorum. Tadic ne dedi? ellinci maçıma çıktı değil mi? Fenerbahçe'de. sekiz tane de milli takımda oynadı. sekiz dokuz tane de. Yani elli sekiz, elli dokuz, altmış maça yakın maç oynadı. Avrupa'nın birçok kulüplerine baktığınız zaman mesela Liverpool, United, Bayern Münih. Açın bakın geriye dönük. İnternet sayfalarından bunları çok net görebilirsiniz. Yani ben sizi bilgilendirmek amacıyla söylüyorum bunu. Bu kadar yüksek maç oynayan futbol takımları maalesef günümüz futbolunun en büyük hastalığı bu. Futbol adamlarının, Avrupa'daki büyük futbol adamlarının bundan da yakınışları var, serzenişleri var. Diyorlar ki bu kadar fazla maç oynatmak zararlı. Bu oyuncular bunu kaldıramıyor. Bir de Covid'den sonra sporcu sakatlıkları Hollandalı bir bilim adamının açıkladığı bir rapora göre yüzde iki yüz daha fazla artmış. Şimdi diyebilirler insanlar, İsmail Hoca acaba antrenmanları ağır mı, eksik mi, fazla mı? E tamam, ben böyleysem o zaman Liverpool, United, Bayern Münih, Onlar ne olacak o zaman? Onların cevabını kim verecek? Anlatabiliyor muyum? Bu sadece bu sene değil. Her yıl. Her yıl Avrupa'da açın bakın internet sayfalarını. Kaç oyuncu sakatlanmış? Kaç tane oyuncuları tedavi altında? Değil mi? Onun için bu kadar maç oynamak, bu yüksek e, tempolu, yüksek tirajlı milli takımda gitgeller var, seyahatler var, uzun yolculuklar var. Bunlar kolay şeyler değil arkadaşlar. Hakikaten değil. Yani bu ayrı bir ayrı bir konu. Ama maalesef sadece ben değil. Bütün Avrupa'nın, dünyanın en büyük kulüplerin teknik direktörleri, futbol adamları bundan hepimiz müzdaribiz. Bu kadar fazla maç oynanması, bu kadar oyuncular bunları kaldıramıyor maalesef. Bu şekilde sizi bilgilendirmek istedim yani bu konuda da. Hafta içi ufak bir penaltı çalışmamız oldu. Bu akşam da belki gene olacak ama inşallah penaltılara kalmaz diye düşünüyorum. Şu anda iyi durumda. Çok güçlü bir kas yapısı var Jayden Oosterwolde'nin. Biz de beklenenden daha erken aramıza dönebileceğini düşünüyoruz, tahmin ediyoruz. Çalışmayı seven bir oyuncu, kendine iyi bakan bir oyuncu. E, operasyon da gayet güzel geçti. Onun için belki de lig bitmeden aramıza katılabilir diye biz de düşünüyoruz, tahminde bulunuyoruz şu anda.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
İyi akşamlar, teşekkür ederiz, sağ olun.
Antrenmanda görüşmek üzere.
Nasılsınız?
Hello everyone. Uh, yes, I think will be very interesting game. Uh, both teams, uh, they have a lot of qualities. Uh, I think first game uh, we make too many mistakes and we give them a lot of presents. Uh, in the end we get a good result, and uh, I hope tomorrow we will avoid our mistakes. We will not do this kind of things, and I hope that uh, we will show and uh, show tomorrow that we are better side in all aspects of football. We need to show that in front of our fans, and uh, that's it. We need we need to show that, and we need to go to the next next round.
Herkese merhaba. Yarın ilginç bir maç olacağını düşünüyorum. İki takım da çok kaliteli, kaliteli oyunculardan kurulu takım iki takım da. İlk maç çok fazla bireysel hata yaptık. Tabiri caizse onlara e, pek çok hediye verdik. Ama daha sonrasında oradan iyi bir skorla ayrılmayı başardık. Yarın bu hataları yapmamayı tekrarlıyoruz. Futbol konusunda her anlamda onlardan daha iyi olduğumuzu göstereceğiz. Taraftarlarımızın önünde iyi bir sonuç almak istiyoruz. Bunu yapmamız gerekiyor. Zor e, bir e, maç olacağını düşünüyorum. Turu atlamamız gerekiyor. Turu atlamak istiyoruz.
Um, yeah, what I say, I think uh, We, we need to show that we are better side, uh, physically, tactically, uh, technically, in all aspects of football. We need to show that we are better side in front of our fans. Uh, we need to take responsibility. And what I say, we need to bring our club Fenerbahçe to, to semi-final. This is an obligation to all of us.
Çok teşekkür ediyorum. Demin de belirtmiş olduğum gibi biz her anlamda onlardan daha iyi olduğumuzu göstermemiz gerekiyor. Bizim hem fiziksel olarak hem taktiksel olarak hem teknik anlamda her anlamda onlardan daha iyi olduğumuzu taraftarlarımızın önünde göstermemiz gerekiyor. Sorumluluk almamız gerekiyor saha içerisinde. Çünkü Fenerbahçe'yi yarı finale çıkarmak bizler için zorunluluk.
No, I think uh, we have incredible fans. This is one of the best fans what I ever see. And uh, we just need to use their power. And definitely for us, they are uh, giving us extra push. They are our twelve men. And uh, we just need to use it in positive way, because when you play in a, such a big club, it's normal that you have uh, disappointments, that uh, that you have good things, bad things. You know, it's it, this is normal. You know, when, when you are in such a big club, this kind of uh, responsibilities is it's, it's normal. You know, people sometimes get nervous and everything, but that's why we play in a big club, that we know to deal with that pressure, that we know to make the calm our tribune, and um, definitely we should just use them in positive way. We just uh, need to push them on our side, like how they are doing all this year. They are giving us incredible push, and uh, I'm sure tomorrow they will be fantastic, and uh, that together that we will get uh, success together.
Teşekkür ediyorum. Ben harika bir taraftarımız olduğunu düşünüyorum. Hatta gördüğüm en iyisi diyebilirim. Bunu olumlu anlamda kullanmamız gerekiyor. Onların gücünü kullanmamız gerekiyor. Onlar bizim için itici güç. Saha içerisinde on ikinci adam. Bunu pozitif anlamda kullanmamız gerekiyor. Büyük bir kulüpte oynadığınız zaman bu tarz şeyler normaldir. İyi şeyler olur, kötü şeyler olur, hayal kırıklıkları olur. Bunları normal olarak görüyorum. Bu sorun, sorumluluk, sorumlulukları almamız gerekiyor. İnsanlar zaman zaman gerilebiliyorlar ama bizler büyük takımda oynama sebebimiz bu baskıyla baş edebilmeyi bilmemiz. Belirttiğim gibi bunu pozitif anlamda kullanmamız gerekiyor. Taraftarlarımızı arkamıza almamız gerekiyor ki zaten sezon boyunca böyleydi. Onların desteğini her zaman arkamızda hissettik. Yarın da harika bir atmosfer olacağını düşünüyorum. Birlikte bir şeyler başarabileceğimizi umuyorum.
Yeah, definitely, because uh, if you play uh, my position, You want always to your strikers to get top st- top scorers, because this is a success from all of us, from, uh, from coaches, from staff, from players, from everyone. This is the product, and this is something what is natural and normal, and um, that's it. You know, we, you always want to feed the striker, you want to make them happy, and uh, but most important that uh, our team is winning the games.
Tabii ki de özellikle benim pozisyonumda oynuyorsanız önünüzde oynayan oyuncunun gol kralı olmak istersiniz ama bu bütün takımca bir başarı elde etmiş olursunuz bu şekilde. Hem hoca hem çalışanlar hem oyuncular hep birlikte bu başarıyı ortaya çıkarmış olursunuz ki bu da normaldir. Bizlerin, oyuncuların en büyük hedefi, benim pozisyonumda oynayan oyuncuların hedefi önündeki santraforu en iyi şekilde beslemektir ama bizim için daha da önemlisi takımımızın maçları kazanıyor olması.
Yeah, it's very nice. Nice to play fifty matches in uh, such a great and uh, nice club, especially in front of our fans. It's a great honor, but uh, let's make it nice. Uh, we want to go to the semi-final, and uh, this is most important. We, we want victory. We want to make uh, our fans happy, and uh, we hope that we will do it.
Tabii ki de böylesine güzel ve büyük bir kulüpte elli maç oynamak güzel. Özellikle bu formayı taraftarlarımızın önünde giymek çok güzel. Büyük bir onur benim için ama umarım bunu daha da güzelleştiririz yarın. Takımımızı yarı finale taşırız. Bizler için en önemli bir şey bu. Yarın galip gelmek istiyoruz. Taraftarlarımızı mutlu etmek istiyoruz. Umarız bunu yapacağız.
Yeah, I think first match, uh, first ten minutes, I think we start uh, very good. We have one or two opportunities, and then uh, we make two mistakes, and then, then was totally different, uh, the feeling and totally different game. And uh, what I say also on beginning, we are hoping that uh, we need to avoid our mistakes, because when you play against good teams, uh, every, every mistake, uh, you will get punished. And um, we need to avoid that. And then uh, what I say, I hope with our strong playing style and uh, with our qualities that we will show that we are better side, with all respect to Olympiakos, because Olympiakos is also very, very strong, uh, strong team and with a lot of individual quality. But uh, what I say, I hope we will show tomorrow that we are better. Yes, I, I did. We talked before game and uh, after the game. Uh, Darko is a great, uh, great guy and uh, legend from uh, our legend from Serbia, and also he was in uh, Olympiakos. Yeah, he's great, great person, and um, and uh, I hope uh, that he will do great job for, for Olympiakos and to, to help Olympiakos.
Darko.
Darko Kovačević.
Teşekkür ediyorum. İlk maçta ilk on dakikada iyi başladığımızı düşünüyorum. Maça başladığımızda birkaç tane pozisyon yakaladık. Bir iki tane net pozisyona girdik. Fakat daha sonrasında iki hata yaptık ve o hatalar sonrasında maç ve maçın duygusu bizler için değişti. Umarım bu hataları tekrarlamayız. Bu hataları bir yarınki maçta tekrarlamayız ve saha içerisinde daha iyi takım olduğumuzu gösteririz. Çünkü bu tarz iyi takımlara karşı hata yaptığınız zaman sizi cezalandırılıyorlar, cezalandırıyorlar. Dolayısıyla bu hataları yapmamamız gerekiyor. Güçlü oyunumuzu ve kalitemizi sahaya yansıtmamız gerekiyor. Saha içerisinde daha iyi olan taraf olduğumuzu göstermemiz gerekiyor. Tabii ki bunları söylerken Olympiakos'a çok saygı duyuyoruz. Çünkü çok güçlü bir takım, bireysel anlamda çok kaliteli oyunculardan oluşan bir takım. Ama umarım biz daha iyi ol-, taraf olduğumuzu gösteririz. Maçtan önce de sonra da Darko ile konuştum. Kendisi gerçekten çok iyi bir insan. Sırbistan'da da kendisi bir efsane. E, Olympiakos'ta da başarılı olacağını umuyorum kendisinin.
Ne? Ne yapacak mıyım? Yok. Ha, muhtemel çocukları bilmiyorum. Seslendim. Ya şimdi çocuklar çıktı da ajan şeyleri geçiyor. Bebelerin geçiyor. Yani. Öyleymiş, öyleymiş. Ya, yaşlı bir yabancı. Bağlantı yok ki. Hocam Bartu tesislerinde herkese mutlu akşamlar. UEFA Konferans Ligi'ndeki temsilcimiz Fenerbahçe yarın akşam çeyrek final ikinci maçında Olympiakos'ta en fazla mutlu edecek haber sadece sadece Cenk Oosterwolde'nin sakatlığının bulunması. Takım içerisinde bütün isimlerin bütçesi hem camiada hem de taraftarlar nezdinde yüzleri gülüyor. En önemli isimlerden bir tanesi Djiku'ydu. Çeyrek final ilk maçında deplasmana götürülmemişti ve ligdeki son koşu çalışması gerçekleştiriyordu. Son durumu da artık kendisinden tanıyoruz. Yani yayın başında söylediğim gibi Fenerbahçe şu an sadece bir eksik çalışmalarını gerçekleştiriyor.
Onun haricinde şu an sarı lacivert takımda eksik kimse yok.
İlginç bir saha mücadelesi Sahası da arayışında olacağını aktaralım.
Geçelim. Toplu da maçın dinlendirilmemesinden dolayı, dinlendirilememesinden dolayı çok dikkat çekiyordu.
Tekrardan İsmail Kartal'ın maç öncesinde toplantı sözleri olacak.
Burada Ryan Kent'te devreye giremiyordu. Yani ben Süper Lig'de yabancı oyuncunun kadroda kendisinin görev verilemediği için Ryan Kent olamıyordu.
İlk maçta üç iki kaybederek ülkemize geri geldik. Yarın taraftarımızın önünde yarı finale karşılaşmadan sonra Fenerbahçe'de oynadıkları mücadelenin hemen ardından Fenerbahçe ve İstanbul'a geri döneceklerini belirtelim.
Şimdi
Konferans Ligi'nin katıldı ve biliyorsunuz UEFA Konferans.
On iki dakika dostlarım.
No, a ver, es, eh, buenas tardes, Kalispera. Es, es otro partido, la idea es eh, plantearlo como lo planteamos allí. No siempre lo que se plantea sale, pero bueno, eh, venimos convencidos de que, que, que podemos hacer un buen partido, que podemos eliminarles y sabemos cómo tenemos que jugar y qué es lo que no tenemos que hacer también. Luego tenemos once jugadores enfrente que van a querer ganar el partido también, pero no va a cambiar mucho el formato del primer partido a este, a este segundo. Lo, lo comentaba antes, que no, no va a cambiar mucho el, el plan, por lo menos inicial, de lo que hicimos allí a lo que, a lo que queremos hacer aquí. También lo he dicho, tenemos un rival que va a tratar de que no podamos jugar cómodos nosotros, pero no va a cambiar la, la idea. De una forma o de otra me quiere preguntar la alineación, pero no le voy a decir. Yo creo que lo que cambió de verdad eh, el cómo fue el partido fue el penalti que hicimos, que fue un penalti que no tenía lógica en ese momento y cómo fue, y yo creo que eso pues les dio fuerza a ellos con el gol del penalti y a nosotros pues nos, nos vinimos un poquitín, un poquitín abajo, ¿no? Yo creo que es lo que cambió, no nada más, es lo que pienso yo, ¿no? Para, para creer en nosotros, eh, aparte de el ambiente que pueda haber y del, del rival que podamos tener enfrente nosotros, de creer que nos da igual jugar en casa o fuera y a partir de ahí jugar al fútbol, es lo único que les he dicho. A ver, sí, seguimos la Liga de Turquía y sabemos que hay dos equipos que están al frente de la clasificación y en, están, están muy cerca uno de otro.
Los dos son grandes equipos, son muy fuertes. No sé el calendario que les queda a cada uno de ellos, pero al final el más fuerte de aquí al final ganará. En nuestra eliminatoria, espero que seamos nosotros, siempre respetando a Fenerbahçe, porque es un, un gran club, pero bueno, venimos a, a, a ganar el partido, a ganar la, la, la eliminatoria y espero que lo podamos hacer. Creo que la semana, el partido primero fue al revés, o sea que ellos descansaban, nosotros jugamos. Es, el, las competiciones europeas están así, se juegan muchos partidos, son pocos días de descanso y yo creo que los clubes eh, hacen las plantillas para, para, para todas estas cosas, ¿no? Yo creo que en ese sentido no vamos a tener ninguna, ninguna ventaja. Creo que los dos vamos a estar igual, porque al final lo que puede es la cabeza y las ganas que tiene cada uno de ellos de, de, de jugar. A ver, eh, yo creo que todo es importante, ¿no? La, la experiencia te da cosas en las que la juventud igual no, no captas y la juventud te da ese hambre, esas ganas que a veces la experiencia pues te, la, te las va quitando, ¿no? Si podemos hacer una mezcla de, de las dos cosas, pues saldría algo perfecto y espero que, que mañana pueda ser una, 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 una de ellas, ¿no? Que salga una mezcla de juventud y experiencia y que todo salga bien, entonces seguro que ganamos la eliminatoria y el partido. Cuando pasa eso dicen que está más cerca la, la, la derrota, ¿no? Espero que no sea esta vez. Pero sí es verdad, creo que en noventa minutos no hemos perdido ningún partido en competición europea. Eh, espero, esperamos que, que pueda seguir así, pero al final lo que ha pasado no sirve absolutamente de nada y lo que tenemos que hacer es pensar en, en mañana, ¿no? En lo que vamos a tener enfrente, en nosotros sobre todo, y en, y en jugar un, un buen partido. Sabemos que si no jugamos un buen partido mañana, eh, el Fenerbahçe nos elimina. Entonces tenemos que pensar en, en jugar bien. Yo, yo no he dicho que lo vea cómodo, no, lo, no he dicho nunca que lo vea fácil. He dicho siempre que venimos a ganar, venimos a, a, a jugar para los periodistas, para luego narrar, pero, pero punto, nada más. Eh, al final eh, creo que durante sesenta, setenta minutos fuimos tan buenos o mejores que ellos y, y después, como he dicho antes en la primera pregunta, después del penalti se nos torció un poco el partido, ¿no? Pero bueno, eh, nosotros respetamos mucho a, a Fenerbahçe, eh, sabemos que tiene un gran, un gran equipo, pero también estoy convencido que ellos nos respetan a nosotros.
Kamera değişiyor ya.
Sonra yarım saat uğraşıyorsun. Yok. Yunanca'dan Portekizce'ye yani e, bir hayli uzun basın toplantıları olabiliyor böyle üç dilli e, çeviriler ve e, tabii ki e, izleyenler bir şekilde e, gerçekleşiyor.
Sağ
Bunu söyleyelim. E, ilgili ben çok şey söyledi ama zaten e, gün içinde
Bizde misiniz şu an? Bizde misiniz şu an? Yayın aldınız mı?
başladı gördük ama bu sezon hatta yakın zamanda e, haberi de e, devre sırasından altı kez Fenerbahçe geriye düştüğü maçlarda öne geçmiş. Tabii ki Edin Dzeko, Tadic.
Seni görüyorum. Gerçekten. Eminim olabilir. Ne yapacağım nerede?